Selamünaleyküm arkadaşlar. RKS Blazer XR50 modelini aldım arkadaşlar. Tabii ki bu bayiden 80 cc çıkışlı. Ben bunu 400 kilometrede aldım. Sahibi almış, hiç kullanmamış. Çekmiş brandasını, evin önünde duruyordu. Şimdi motor yattığı için bunun aküsünü tabii ki öldürmüş arkadaşlar. Aküsü öldüğü için de sürekli bu ayak marşından çalıştırmaya çalışmış. Fakat ayak marşını bozmuş. Ben alırken ayak marşı arızalı bir şekilde aldım. Bunu bilerek aldım. Hayatımda ilk defa motor sahibi oldum. Ve geçenlerde cesaret edip söktüm. Acaba bu ayak marşı niye arızalı diye. Söktüm ve arızayı da tespit ettim. Şimdi tekrar bunun parçasını aldım. Orijinal parçasını aldım. Ve şimdi tekrar sökeceğim. Hem nasıl söküldüğünü, parçanın hangi parçanın arızalı olduğunu, belki sizin de böyle bir arızayla karşılaşırsınız. Bana basit geldi. Az çok elimizden geliyor böyle şeyler. Şimdi sökerken de videoyu çekeceğim. Tabii ben malzemelerimi hazırladım şöyle. Bir lokma takımım var. Hemen burada. Şimdi bunları sökmeye başlayacağım. Evet. Yani ben de motor kullanmayı, hani motorla ilgili çok çok böyle bilgim yok. Ama bu tabii ki ayak marşını kullanırken yani bunu tabii herhalde doldurmak gerekiyor. İlk önce böyle bir boşluğunu alman lazım ki boşluğunu almadan, yani akü bittiği için sürekli ayak marşının boşluğunu almadan böyle biraz bilinçsizce basılmış. Yani birkaç tane dişisi kırılmış. Bundan dolayı da bu dişliyi değiştireceğiz. Şu anda videoda gözüküyor herhalde. 1, 2, 3. vidayı sökmek üzereyim arkadaşlar.
Şimdi şurada bir dördüncü vidamız var. Burada bir ucunda kablo tutacağı var. Yani az çok bu işlerden anlayan, elinden böyle eli anahtar tutanlar sökebilir. Çok zor bir şey değil bunu sökmek. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben bunu sökerken dikkatli söktüm. Ama contası ufak bir parça koptu contadan. Yani conta tabi kağıt gibi incecik bir şey. Şimdi mecbur ben buna dişliği alırken bir tane de conta aldım. Evet, şurada yine vidamız var arkadaşlar. Bunlar videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama zaten bunlar çok zor şeyler değil yani. Gözüküyor. Vidamızı söktük. Kaç oldu? 2, 4, 5 tane vida söktük. Şimdi burada bir, evet, 6. vidamız var. Aslında vidaları sökmeden önce şurada gözüküyor herhalde. Şurada bir sekman var. Bu dişliği tutan sekman var. Bu sekman tabii ki olması dişli içeri doğru kaçıyor. İçeri doğru kaçtığı zaman da diğer dişilerle çakışıp daha büyük zararlar verebilir. O yüzden bu sekman önemli. Bunu o dişliği orada sabitlemesi açısından. Bakalım biz bugünkü tamiratımızda başarılı olabileceğiz mi? Ama şimdi şu sekmanı da ben tornavidalar yardımıyla inşallah sökeceğim. Motorun bir yerini çizmeden etmeden şöyle inşallah. Evet, kolay oldu bu sefer. İlk söktüğümde tabii ki biraz daha vakit kaybetmiştim. Şimdi evet, bütün vidalarımı söktüm gibi. Bir şöyle çekiyorum. Evet, geldi zaten. Geldi. Evet, şurada bir saniye ama şurada kabloyu ben şuraya sabitlemiştim. Şimdi oradan hemen sökmem lazım. Evet. Bu kablo öyle boş. Ucu boşta. Evet. Burayı söktük arkadaşlar. Şimdi videoda ne kadar şöyle aldık. Bir saniye, şunun altına bir bez koyacağım.
Şöyle bir besleneceğim arkadaşlar. Şöyle bir besleneyim ki çizilmesin. Evet. Yani şeyi kapağı söktük. Kapağın içi bu şekilde. İçerisi de böyle. Burada yine bir marşla alakalı bir dişli var. Yine burada dişli ve kayış var artık. Şimdi isimlerini sallamayayım. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bizim sıkıntımız, bakın şöyle göstereyim. Arkada bunun biz şuradan contasını söktük az önce. Sekmanını söktük. Sekmanını söktük. Ondan sonra sekmanı burada. Şurada küçük de bir önünde arkasında conta var. Onu da koyduk kaybolmasın diye. Şimdi buradaki benim şu yarım ay dişli diyorlar. Yarım ay marş dişlisi diyorlar. Şurada küçük bir dişlimiz var yine. Marşla alakalı yarım ay dişlisini döndürdüğü şöyle bir dişlimiz var. Yani bunda bir problem gözükmüyor. Şurada bakın yay bağlantılı olan yarım ay dişlisi var. Bu dişli de şu an videoda tam gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bir göstermeye ben çalışayım. Bakın zaten belli, bakın şurada dişler var. Burası kapalı. Bu sonu olduğu için kapalı. Buradan dışarı çıkmasın diye. Şuradan zaten başlıyor böyle çalışma prensibi. Şöyle bu şekilde çalışacak. Böyle bu şekilde bu tarafa doğru dönecek. Sonra tekrar yay sayesinde geri gelecek. Ama bakarsanız dikkatli, şuradaki dişliler, bakın şu aradaki dişliler, evet, şuradaki dişliler zaten gözüküyor arkadaşlar. Şurası. Bu şu bölüm maalesef tarumar olmuş. Yani buna basa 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 arkadaşlar bu dişleri anasını ağlatmışlar. Dişli mişli kalmamış. Şu taraftan da göstereyim bakın. Zaten böyle net bir şekilde gözüküyor. Şimdi evet, yeni bir dişli aldım. Yeni bir dişli aldık. Onu göstereceğiz ama Evet, şimdi yeni dişliyi arkadaşlar aldım. Şöyle videoda gözüküyordur sanırım. Evet. Kuba RKS orijinal yedek parça diyor. Sanırım bu herhalde 50 cc'ler Kuba ile ortak. Bazı parçaları belki çoğu parçası ortaktır, bilmiyorum. Yeni parçamı açıyorum. Evet, yeni parçamı açtım. İçinden contası, dişli, dişlinin üzerinde böyle bir parçası ve kendi yayı. Bu birebir arkadaşlar, bakın yazılarda gözüküyordur. Birebir orijinal parçayı aldım. Zaten görüyorsunuz burada dişiler gayet sağlıklı. Gayet sağlıklı bir şekilde. Şimdi inşallah yeni şeyi takacağız. Yeni dişliyi takacağız. Tabii ondan öncesinde dişliyi buradan bir çıkaralım. Şimdi bakın şurada şöyle bir conta gibi bir şey var. Kaybetmemek lazım bunları. Ve yay mekanizması gayet basit. Şurada geçmeli. Burası zaten dişlinin deliğine geçecek. Bu yayı da alıyoruz. Aslında bu yay sağlam yay ama olsun, biz yeni gelen malzemelerimizi kullanacağız. Şimdi contamıza bakalım. Contamız arkadaşlar şuradan, bakın videoda belki gösterebilir. Evet, gözüküyor aslında sanırım. Şu kısım, yani küçük bir kısım şurada koptu. Yani kağıt gibi olduğu için koptu. Ben şimdi bunu buradan, bakın zaten şuradan falan da böyle çıktı, bak kopmuş. Gördünüz mü? Yani böyle bu yapışkanlı herhalde, yapışmış buraya. Evet, bunu böyle ufak ufak böyle parça ufalanıyor ya. Evet, ufalanıyor. Yani şimdi videoyu durdurup Bunu temizleyeceğim. Evet arkadaşlar. Yani biraz uğraştırdı bu contayı sökme işi. Aslında contayı söktüm bakın yerde. Ama paramparça ufalandı. Şu özellikle vida deliklerinin olduğu yerler var ya. İşte buralara ya conta bildiğin yapışmış arkadaşlar. Biraz kazımam gerekti böyle işte. Buralara zarar vermeden çıkarmaya çalıştım. Biraz balata spreyi sıktım. Biraz böyle falçatayla falan. Ya belki daha kolay yolu vardır bunun ama ona da bakmak lazım. Yani böyle bir durumla karşılaşacağımı bilmiyordum. Tabii dediğim gibi bu ilk deneyimim olduğu için zaten ilk deneyim videosu bu da. Şimdi bu bölgeyi güzelce balata spreyiyle temizledim. Diğer kapağı temizledim balata spreyiyle. Şimdi yeni contamı takacağım. İnşallah yeni contayı takacağız. Şimdi yeni contamız aynısı. Çekim de biraz amatörce oluyor. Çünkü hiçbir malzememiz tam değil. Ama olsun, yine de işimizi yapıyoruz. İşimizi görüyoruz. Şimdi evet. Contamızın şekline bakacağız. Arkadaşlar tekrar merhaba. Video yarım kaldı. Bu ikinci video devamını çekiyorum şu anda. Yarım kalmasının sebebi de contamız yanlış çıktı arkadaşlar. Bu debriyaj setinin contası yanlış çıktı. O yüzden bugün, dün pazar günü kapalı olduğu için bugün tekrar gittim. Contayı değiştirdim ve geldim. Şimdi contayı takmadan ben bir deneme yaptım. Çünkü bir daha tekrar söküp takmak istemedim. Bu Ayak marşının geri gelmesiyle ilgili bir sıkıntı vardı. Ya onu da çözdüm şu anda ve denemesini yapıyorum. Bunun denemesini ayak marşından, yani motoru çalıştırmadan bir ayak marşında böyle bir basmak gerekiyor. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu, işte hareket ediyor mu, etmiyor mu, sıkışık durumda mı, değil mi diye. Yani mekanizma doğru düzgün çalışıyor mu diye bunu aslında bakmamız lazım. Çünkü direkt biz motoru normal marştan çalıştırdığı gibi çalıştırırsak, oradaki dişlilerde doğru düzgün takmadıysak komple burayı dağıtırız. Ondan sonra işte 200 liralık masrafımız olur bize. 500-600 lira, belki daha fazla. Bunun zaten altından biz kalkamayız. Hani bunun tamiratını da biz yapamayız, kendimiz yapamayız. O yüzden ben şimdi az önce denemesini yaptım aslında videodan önce. Şimdi tekrar siz de görün diye videoda bir deneme yapacağım. Şimdi şöyle kapalı konumdayken motor, bakın arkadaşlar, basıyorum, gayet mekanizma çalışıyor. Evet. Şimdi motorumu çalıştırmayı deneyeceğim. Gel bakayım buraya oğlum.
Evet.
Evet. Tut böyle. Gaz ver bakayım az bir şey. Buradan, buradan, buradan tut.
Güzel.
Motor çalıştığında bırak, tamam mı? Evet. Gördüğünüz gibi tek çalıştı motor. Tek seferde aldım. Tekrar deneyelim. Bunu versene gaz. Ver biraz. Çok verme, az ver. Evet. Evet, tekrardan söktüm mekanizmayı. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu mekanizmayı ilk söktüğümde bu yay bağlantısı, bakın bu altında yay var. Aslında bunu buradan da gösterebilirim. Şöyle eski mekanizmadan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir parça zaten. Yarım ay dişlisi. Biliyorsunuz bu kırıktı, bunu değiştirdik. Şöyle bir üzerinde yine kendi aparatı var. Ve altında böyle bir yayı var. Ben bunu ilk söktüğümde arkadaşlar bu yay evet içindeydi ama Yani şöyle bir durumdaydı. Bu delikteydi bakın. Şimdi tek elle yapmaya çalışıyorum o yüzden. Evet. Şöyle. Böyle. Ve bakın diğer kancası da şuraya geçmiş durumda. Karşı tarafı. Yay bu delikteydi. Buradaydı. Böyleydi. Ben bunu söktüğüm zaman. Yani sökerken tabii ki dikkatli baktım, inceledim ama şu an yani bu yayı bu deliğe taktığım zaman bu kol mekanizması çok boşta kalıyor. Yani görevini görmüyor yay. Basıyorum ama geri gelmiyor. Basıyorum geri gelmiyor. Normalde yayın görevi nedir? Bastığın zaman tekrar mekanizma bu şekilde döndüğü zaman bu tarafa doğru dönüyor. Tekrar geri gelmesi. Dönüp tekrar geri gelmesi. Ama bu işlemi gerçekleştirmiyor. Ben de yayı buraya taktım. Yani bazı motorlarda, farklı modellerde yaylar değişik yerlere takılıyor tabii ki. Sistem farklı olduğu için. Ben böyle bir deneme yaptım. Ve şu anda gayet güzel oldu. Sağlam oldu aslında baktığın zaman. Mekanizmam da güzel çalışıyor. Şimdi evet, conta demiştik. Conta. Conta, şöyle bir contamız var arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Contamda şu yoktu arkadaşlar. Şu bölüm. Şu çıkıntı yoktu. Buradan böyle direkt geliyordu. O yüzden conta hatalıydı. Uyumadı. Contayı değiştirmeye gittim. Şu anda ellerinde conta olmadığını söylediler. Hafta sonuna doğru gelir istiyorsan yani siparişini verelim gelsin dediler. Tamam dedim, bekleriz, sıkıntı yok. O arada bana ellerinde böyle bir conta varmış. Şurası bakın kopuk. Yani aslında çok da bir önemli değil. Buraya böyle taktığın zaman zaten bu işlemini görecek. İstiyorsan bunu sana verelim. Şimdilik idare et. Conta geldiği zaman da alırsın. Ücretsiz bir şekilde bunu da bana verdiler. Ben şimdi bunu takacağım. Diğer contam geldiği zaman da saklayacağım. Eğer bir yarın öbür gün bakım olursa, tekrar burayı sökmem gerekirse, değiştirmem gerekirse yeni contayı kullanırız. Şimdi contayı takalım. Evet arkadaşlar, contayı takıp kapağı topluyorum. Yani orayı çekemedim. Kusura bakmayın. Ya zaten contayı yerine oturtuyorsunuz. Şekli şemali belli. Daha sonra şimdi vidalarımı takıyorum. Nedense vidalarımın bazıları, yani ben anlam veremedim ama uçları böyle paslı gibi, dişleri böyle.
O yüzden ufaktan bir böyle temizledim onları, yağladım vidalarımı, diş kısımlarını. Şimdi de taktım, kapağımın montajını yapıyorum. Zaten dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5. Burada bak kablo tutucu bir şey var. Onunla beraber takıyoruz. 6. Burada da 7 var. Fren mekanizmasının koruyucusuyla beraber takıyoruz. Şimdi bunları taktım. Ve sırasıyla böyle karşılıklı güzel bir şekilde sıkmaya çalışacağım. Çok fazla da böyle yüklenmeden tatlı tatlı sıkacağız bakalım.
Aa, yeter artık. Bir tane gel. Ben bir bahçede Baba, bahçede bir
Burada bir şey oldu.
Baba nasıl gideceğiz? Bu yol kapalı.
Burada bir sıkıntı oldu.
Gördün mü? Nasıl çekelim bir bakalım.
Evet. Buradaki vidamız şey oldu, yalama oldu arkadaşlar sanırım.
Dikkat et fazla düşmesin.
Tekrar vidayı yenileyeceğiz. Şu anda elimde yedek vidam yok ama bakacağız, alırız. Nal buradan bir yerden buna uygun bir şey alırız. İlla bundan olmak zorunda da değil yani. Hani kafası böyle olmak zorunda da değil. Sıkıntı yok ama inşallah herhalde yuvada bir sıkıntı yoktur diye düşünüyoruz. Düşünüyorum. Yani neden böyle? Daha vidayı toplasam belki 3-4 kere söktüm taktım. Vida yalama oldu. Yani videoda gözüküyor mu? Şu uç kısmı zaten baksanıza. Ben bunu biraz temizledim. Temizlenmiş hali bu yani. Anlam veremiyorum. Niye böyle kalitesiz şeyler takıyorlar? Paslanmayan vida. Daha sağlam, daha uzun ömürlü şeyler taksalar.
Evet, sırasıyla hepsini sıkıyorum. Arkadaşlar. Çapraz bir şekilde sıktım. Şimdi böyle sıradan gidiyorum. Ufak ufak tatlı sert sert kontrol ediyorum. Şu an sıkma işlemini bitirdim aslında ama sadece bakıyorum unuttuğum, kaçırdığım, atladığım bir şey var mı diye. Sonuçta kendi motorum. O yüzden daha dikkatli, böyle daha sağlam iş yapıyorum. Evet, bu kabloyu da buradan bir yere atalım. Şöyle arkaya bir yere atalım, dursun burada. Şöyle güzel bir sıkıştıralım buralara. Evet, kaldı burası. Bakalım elimizde buna uygun bir vida var mı? Ona bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlem bitti. Vida bulamadık. Aşağıda bir nalbur var. Birazdan gidip oraya yeni bir vida alacağım. Son ufaktan bir buralar yağlandı. Böyle balata spreyini sıkayım abi. Temiz olsun. Evet. Tekrardan bir denemesini bakayım. Yapacağız. Tek tek. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Motorumuzu topladık. Kontrollerini yaptık, çalıştırdık. Gayet sağlam bir şekilde çalışıyor. Hoşça kalın.